Eğer başka bir hayat yaşama ihtimaliniz olsaydı nasıl bir hayat yaşamak isterdiniz? Çoğu zaman yaşadığımız hayattan ve bu hayat içerisinde sahip olduklarımızdan oldukça mutsuzuzdur. Aklımız devamlı sahip olmadığımız şeylerdedir. Farklı bir ülkede doğmuş olsaydım ya da farklı bir ailede yaşamış olsaydım gibi. Odağımızın hep sahip olmadığımız şeyler üzerinde olduğunu söyleyebiliriz bu durumda. Matt Haig'in Gece Yarısı Kütüphanesi isimli bu kitabında baş kahramanımız Nora işte tam da böyle bir hayatın içinde yaşıyor. Nora'nın çok şanslı olduğu sonucuna varabiliriz burada. Fakat tahmin edeceğiniz üzere işler hiç de düşündüğümüz gibi gitmiyor Nora'nın hikayesinde. Herkese merhaba, ben Birsen. Geçtiğimiz hafta yayınladığım Yalnızlık Nedir isimli videomun içerisinde Gece Yarısı Kütüphanesi kitabından bahsetmiştim. Bildiğiniz gibi son dönemlerde bu kitap çok popüler ve sizler de bu kitap üzerine konuştuğum bir video istediniz. Bu videonun konusuysa daha önce hiç yapmadığım bir formatta bir kitap analizi. Gece Yarısı Kütüphanesi isimli bu kitabı hep beraber analiz edeceğiz. Videomun girişinde de bahsettiğim Nora karakterinden başlayalım. Gece Yarısı Kütüphanesi'nin baş kahramanı Nora Seed. Hani tüm kötü şeylerin ard arda geldiği kötü gün dediğimiz günler vardır ya. İşte Nora Seed kitabın başında böyle bir gün yaşıyor. Nora aynı gün hem işten kovuluyor, hem piyano çalmayı öğrettiği çocuğun annesi tarafından reddediliyor, hem de en yakın dostu, belki de yalnızlığını gideren tek varlık olan kedisi Voltaire'i, yani kendi ifadesiyle Voltz'u kaybediyor. Kitap bu şekilde Nora'nın başına kötü olayların ard arda gelmesiyle devam ediyor. Bu kötü olaylar silsilesi içerisinde Nora bu dünyada ne kadar yalnız, işe yaramaz bir insan olduğu sonucuna varıyor. Dünyanın içerisinde kendisini bir nokta kadar önemsiz ve değersiz hissediyor. Belki de hayatta kalmasının pek bir anlamının olmadığı sonucuna varıyor. Hatta yokluğunun abisi dahil pek çok insanın hayatında olumlu bir sonuç yaratacağını düşünüyor ve ardından ölmeye karar veriyor. İntihara teşebbüs ettiği esnada ölümün ve yaşamın ipince bir çizgide durduğu o dünya üstü yere gözlerini açıyor. Yani Gece Yarısı Kütüphanesi'ne. Baş kahramanımız bundan sonra hayatının en önemli kitabını okumak üzere bir yolculuğa çıkıyor. Nora hikayenin bu kısmından sonra eline aldığı Pişmanlıklar kitabından yola çıkarak kendinin en iyi versiyonuna geçiş yapmaya başlıyor. Örneğin bir evrende babasının ısrarlarına hayır demediği ve iyi bir yüzücü olduğu versiyonunu deneyimliyor. Bu evrende Nora çok ünlü, çok başarılı, çok zengin bir kişiyi temsil ediyor. Nora burada da tam anlamıyla istediği hayatı yaşayamadığını görünce Gece Yarısı Kütüphanesi'ne geri dönüyor. Anlaşılan Nora'nın isteği zenginlik değildi. Ki Nora kök yaşamında evinin kirasını bile ödeyemiyor. Yani en büyük problemlerden bir tanesini de maddi konular oluşturuyor. Bu kafasına taktığı problem oluşturan maddi konuların halledildiği bir evrende bile Nora sonunda mutsuz oluyor ve bu hayatı yaşayamayacağını düşünüp gece yarısı kütüphanesine tekrar geliyor. Bu sefer şansını abisine hayır demediği bir versiyonda deniyor. Nora bu sefer abisi ve arkadaşlarıyla birlikte Labirentler isimli bir müzik grubunun kurucusu oluyor. Bu evrende de çok başarılı ve çok ünlü olmasına rağmen şöhretin altında ezilen bir Nora olduğunu görüyor. Ve tahmin edeceğiniz üzere Nora tekrar kendisini Gece Yarısı Kütüphanesi'nde buluyor. Hikaye bu şekilde uzayıp gidiyor. Gece Yarısı Kütüphanesi kitabı bana hem konusu hem de konunun işleyişi itibariyle 95. Akademi Ödülleri'nde tam 7 dalda ödül kazanan Her Şey Her Yerde Aynı Anda isimli filmi anımsattı. Bu filmin konusu da Gece Yarısı Kütüphanesi'nde olduğu gibi çoklu evrenler. Her Şey Her Yerde Aynı Anda isimli bu filmden de kısacık bahsedecek olursak aslında filmin içinde türlü türlü saçmalıklar bulunuyor. Örneğin dudak kalemi yiyerek evrenler arası seyahat edebilen insanlara rastlıyoruz. Hatta hatırladığım kadarıyla en absürt evrenlerden bir tanesinde insanların elleri sosis gibi ve ayaklarıyla gündelik işleri yapabiliyorlar. Filmdeki kahramanımız Evelyn çeşitli garip hareketler sayesinde bir evrenden başka bir evrene geçebiliyor. Gece Yarısı Kütüphanesi'nin kahramanı Nora ise kitapların kapaklarını açarak evrenler arası zıplayışını gerçekleştirebiliyor. Her iki kahramanın ortak özelliklerinden biri ise farklı evrenler arasındaki zıplayışları esnasında evrenin sahip olduğu bu sonsuz olasılıklar zincirini fark etmeleri ve hayatın ne kadar anlamsız olduğunu düşünerek bu döngüde sıkışıp kalmalarıydı. Kitaba tekrar geri dönecek olursak Gece Yarısı Kütüphanesi yaklaşık 280 sayfa. Yani yazar burada 280 sayfa boyunca Nora Seed'in evrenler arasındaki zıplayışını anlatıyor. Aslında çok daha kısa bir şekilde de hikayenin özü anlatılabilecekken yazarın 280 sayfa boyunca Nora'nın deneyimlediği farklı evrenleri bize anlatması şuna işaret ediyordu. Burada bitmek tükenmek bilmeyecek bir döngü var ve Nora Seed bu döngünün sonunda Yunan mitolojisinde karşımıza çıkan Sisyphos'a dönüşüyordu. Yunan mitolojisinde yer alan Sisyphos'un hikayesini hepimiz biliyoruzdur. Sisyphos yeraltı tanrısı Hades tarafından cezalandırılmıştı ve cezası Büyük bir tepeye koca bir kayayı yuvarlayarak çıkarmaktı. Böylece Sisyphos kayayı her tepeye tırmandırdığında kaya yuvarlanarak geri düşecek ve Sisyphos bu eylemi her defasında tekrar edecekti. Sonucun değişmeyeceğini bildiği halde aynı şeyi defalarca yapan Sisyphos'un mutsuz bir hayat yaşadığını düşünebiliriz. Fakat Camus'a göre durum tam tersiydi. Sisyphos aslında tamamen bir kabulleniş içerisindeydi. Daima yenileceğini bildiği bu eylemi tekrar ediyor ve adeta bir başkaldırı düzeni kuruyordu. Kitaba tekrar dönecek olursak, baş kahramanımız Nora aslında çok uzun bir zamandır kendisini başarısız, bitik ve yorgun hissediyordu. Fakat neden o gün ölmeye karar vermişti? Çünkü o gün umudunu kaybetmişti. O zamana kadar içinde olan küçücük bir umut onu yaşama tutundurmuştu. Fakat umudunu kaybettiği anda kendisini intihar ederken bulmuştu. Umut aslında çok önemli bir kavramdır hayatlarımızda. Adeta bizleri yaşama tutunduran bir yaşam iksiri gibi düşünebiliriz. Öyle mucizevi bir etkisi vardır. Eğer hayat anlamsızsa neden bu kadar çaba sarf edelim ki? Değil mi? Nora da aynen bu şekilde düşünüyordu. Kendi kayasının altında eziliyordu gece yarısı kütüphanesine gitmeden hemen önce. Hayatta istediklerimizle elde edebildiklerimiz arasında daima bir çatışma vardır. Camus'a göre Sisyphos kayayı her ittirişinde sarf ettiği çabayı kendi bakış açısıyla yeniden tanımlayabildi. Sonunda saçmalığın karşısında yaşamaya devam eden Sisyphos cezasını kabul etti ve bir nevi zafer kazandı. Nora da kök yaşamına geri döndüğünde Sisyphos'un kayayı ittirişindeki gibi kendi hayatını yeni bakış açılarıyla yeniden tanımlayabildi. Sisyphos ile Nora'nın hikayesinde ayrışan çok önemli bir nokta vardı. Sisyphos yalnızdı. Fakat Nora'nın sahip olduğu pek çok şey vardı. Öncelikle abisi vardı. Evet, abisiyle ilişkisi çok iyi denemezdi. Fakat Nora bu ilişkiye bakış açısını değiştirerek ilişkilerini yeniden tanımlayabilirdi. Çünkü Nora abisiyle çok iyi anlaştığı farklı evrenleri görmüştü. Öte yandan farklı versiyonlarını deneyimleme imkanı bulan Nora aslında hiç de o kadar yalnız olmadığını fark etmişti. Örneğin beni en çok etkileyen Nora'nın piyano dersleri verdiği Leo isimli çocuk. Nora'nın kök yaşamında Leo'nun annesi artık piyano dersleri almayacaklarını söylemişti Nora'ya ve aslında Nora'nın intihar etmeye karar verdiği o gün gerçekleşmişti bu olay. Evrenlerin bir tanesinde Nora Leo'yu polislerin elinde görüyor. Leo bir suça karışmış ve polisler onu yakalamış. Aslında Leo'nun çok kötü bir arkadaş çevresi vardı ve annesi onu bu kötü arkadaş çevresinden uzaklaştırmak amacıyla piyano dersleri almasını istemişti. Yani Nora'nın Leo'ya katkısı yadsınamayacak kadar büyüktü. Nora kök yaşamında bunu gördü ve bu evrene geldiğinde ise onu hayata bağlayan önemli şeylerden bir tanesi de bir çocuğun hayatını kurtarmak oldu. Ve umut kavramından bahsetmiştik. Evrenlerin bir tanesinde Nora'nın çok güzel bir kızı vardı ve çok mutlu bir aile hayatı vardı. Evet, kök yaşamında şu an öyle bir hayat yoktu. Fakat gelecekte iyi bir aile kurma umudu, ihtimali aslında onu hayata bağlıyordu. Yani aslında yaşadığımız hayatta pek çok ihtimal var. Fakat biz daima sahip olmadığımız ihtimallere odaklanıyoruz. Nora artık yaşamak istiyordu. Nora'nın en iyi versiyonu kendi yaşadığı evrende saklıydı. Bunu fark etti Nora kitapta. Kendinin en iyi versiyonunun yaşadığı anda saklı olduğunu fark eden Nora'nın bakış açısı tamamen değişiyor. Artık kendi hayatında sevgi dilini kullandığında, umudunu kaybetmediğinde ve başkalarının isteklerine değil sadece kendi isteklerine odaklandığında hayatın nasıl değişebileceğini görüyor. Asıl önemli olan nokta budur. Anlaşılamaz, karmaşık ve anlamsız diyebileceğimiz bu dünyada sadece iyilikle, sevgiyle ve birbirimize tutunarak ayakta kalabiliriz. Bence hikayenin en önemli ana fikri bu. Aksi takdirde Gece Yarısı kütüphanesinin içerisinde hapsolan, orada sıkışıp kalan, Pişmanlıklar kitabından başını kaldıramayan, yaşamadığı ve büyük ihtimalle hiç yaşayamayacağı şeylere hayıflanarak vaktini tüketen insanlardan biri oluruz. Albert Camus'un dediği gibi, ya tüm çırpınmalarını aşan daha yüksek bir anlamı vardır bu dünyanın ya da bu çırpınmalardan başka hiçbir şey gerçek değildir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.